Yanlış. Ne dedik? Ne dedik? Uzattık. Getirdik, dirsek havada. Evet. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Tamam. İşte
Burada bin yedi yüz rakımda yüz yirmi sekiz gencimize, on iki bakanlık görevlimize hizmet vermeye çalışıyoruz. otuz bungalovumuz var. Burada çocuklarımıza çeşitli etkinlikler yapıyoruz. İki gün gezimiz var. Bu gezilerde Sümela, Ayasofya ve Ganita'mızı geziyorlar. Diğer bir gezi gününde de Uzungöl ve Çay Fabrikası gezintisi yapıyoruz gençlerimize. Burada gençlerimiz, e, farklı illerden gençlerle bir kardeşlik iklimi adı altında kardeş oluyorlar. Dostça geçinmeye çalışıyorlar ve farklı illerden kardeşleri olmuş oluyor. Bizim buradaki etkinliklerimizin içinde halk oyunları, ebru, el sanatları, karikatür, bisiklet, paintball, okçuluk, daha sayamadığımız birçok etkinlik var. Bizim burada amacımız çocukların sosyal yaşamlarını artırması, çeşitli illerdeki arkadaş edinmesi ve, e, bakanlığımızın gençlerin daha farklı illerde gez-, gezinmesini sağlaması ve tarihi kültürel miraslarımıza sahip çıkmasını sağlamaktır.
Bileklik yaptık, ok atımı yaptık. İlk defa attım, çok mutlu olduk gerçekten. Önceki günlerde e, halk oyunları öğrendik. Buraya geldik, horon tepmek istedik, onu öğrendik. Böyle güzel matrak oyunlarıyla birlikte eğleniyoruz.
Sonra aynı şekilde ayağım havada ya. Bu sefer geri adım atacağım. İki, kolumu kaldırdım.